Evet, hepinize Doruk'la içecek bir şeyler aldık.
Aa, zahmet etmeseydiniz ya.
Yok yok, zahmet falan etmedim de kimin ne sevdiğini bilmediğim için herkese düz kahve aldım.
Aybike sütlü sever.
Doğru bildin ha.
Dikkatliyimdir biraz.
Benim sevgilim de tabii ki de açık şekerli çay sever.
Ha. Yalnız ben şekerli sevmem. Açık hiç sevmem.
Ups, hatlar karıştı.
Hat falan karışmadı canım. Aklım karıştı sadece. Şekerli sevip sevmediğini karıştırdım o kadar.
Ama içerim yani. Nedir ki? İçilir. Bu arada Asiye de şekersiz içiyor.
Aşk olsun Ömer'im ya. Seninkisi de laf mı şimdi? Sence benim bunu bilmeme ihtimalim var mı? Tabii ki de şekersiz tavşan kanı aldım sevgilime.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
O kadar tatlı gözüküyorsunuz ki buradan. Acaba kim kimi daha iyi tanıyor? Çok merak ettim.
Net biz. Ya pardon da ben sadece şekerli sevip sevmediğini unuttum. Yoksa ben de Ömer'i gayet iyi tanıyorum.
Madem öyle diyorsun, o zaman bunun yarışmasını mı yapsak millet? Vakit geçsin.
Aa, evet ya. Çiftler yarışıyor. Bence süper fikir.
İyi o zaman diğer teneffüs burada buluşuyoruz.
Biz varız.
Biz de varız.
İyi hadi görelim bakalım. Çok da iddialı olmasak mı ya?
İddialıyız Ömer.
Evet.
Heh. Ben soru çıkartmaya gidiyorum.
O zaman ben de geliyorum.
Ya aslında biz katılsak ben de senin hakkında bayağı bir şey bilirdim ama... şimdi böyle arkadaş halimizde sevgilileri utandırmayalım diye düşündüm.
Diyorsun.
Aynen öyle diyorum. Mesela ayranına tuzu boca ediyorsun. Ya tipin çok göstermese de acılı şalgam seviyorsun mesela.
Yuh, acılı şalgamı nasıl bildin?
Dikkat dediğimiz şey biraz emek istiyor Aybikeciğim.
Ha Suzan.
Selam.
Merhaba. Ya ben sana dün söyleyecektim de unuttum söylemeyi. Biz yarın evde bir parti düzenliyoruz. Onunla ilgili yardımına ihtiyacım var.
Olur tabii. Yapabileceğim bir şey varsa seve seve.
Ben yemeği catering firmasından söyledim ama servis elemanı ile ilgili bir şeyler organize etmek gerekiyor. Yapabilir miyiz?
Anladım. Yapabiliriz. Ben kulüpten bir ekip ayarlayabilir miyim servis için?
Tabii canım. Yani eğer buradaki düzeni bozmayacaksa neden olmasın, gelsinler tabii. Ekstradan 1000 lira kazanacak çocuklar bu geceden.
1000 lira. İyi, gayet güzel.
Bir şey soracağım. Senin için mahsuru yoksa Ömer'in paraya ihtiyacı vardı. Ömer'e de söyleyebilir miyim?
Kavga çıkartmadığı sürece o çocukla hiçbir sorunum olmaz.
Yok yok, çıkarmaz. Ben konuşurum onunla. Tamam, çok güzel. O zaman ben organize edeceğim. Her şey bende.
Tamam, teşekkürler, sağ ol.
Rica ederim. Ahmet, sana bir şey soracağım. Ben bugün biraz erken çıkabilir miyim izinle? Çünkü Akif Polonezköy'de küçük bir tatil organize etmiş de. Onunla birlikte gideceğiz oraya.
Tamam, olur tabii.
Süper. Teşekkürler.
Ne gelen var ne giden. Niye kaçtı bu dükkanın bereketi böyle ya?
Merhaba. Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Ya buralarda çok meşhur bir köfteci varmış. Hatta köfteleri çok vizyonlu muymuş, neymiş? Artık vizyonlu köfte ne demek oluyorsa.
Ne demek?
Nerede acaba orası?
Sizi niye arıyorsunuz o köfteciyi?
Ben sosyal medyada meşhur bir gurmeyim.
Öyle mi?
Evet, ismim Kubi Özkan.
Memnun oldum.
Ben de. O köftecinin oğlu beni davet etmişti. Açıkçası ben de bir tadına bakayım istedim. Bakalım gerçekten bahsettiği kadar güzel miymiş?
Beğenirseniz ne olacak ki?
Vallahi size şöyle söyleyeyim hanımefendi. Sosyal medyadan paylaştığım yer ihya oluyor. O kadar diyeyim ben size.
O çocuğun adı Oğulcan mı acaba?
Aa evet o, evet.
Benim eşimin eski eşinden çocuğu. O aradığınız vizyonlu köfteci de burası.
Aa öyle mi?
<laughs> Evet.
Aa şansa bakın.
Aynen. Buyurun lütfen.
<laughs> Teşekkürler.
Buyurun. Kusura bakma Şengül'cüm. Ayağıma gelen fırsatı kaçırmam. Golümü atar, sayımı alırım kardeşim. Buyurun. Böyle oturun. Hilmiyeciğim, özel misafirimize hemen servis açalım.
Hemen geliyorum Gönül Hanım.
Ben hemen size menüyü getiriyorum.
Tamamdır.
Gönül. Ne özel misafiri? Kim ki bu?
Ne bileyim öyle <laughs> mahalleye aylar sonra yabancı biri gelince öyle heyecanlandım galiba. Evet. Şöyle buyurun.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol. Vallahi hepsi çok lezzetli gözüküyor.
<laughs> Evet öyledir.
Ama ben oğlunuzun o mesajda bahsettiği baharatlı köfte var ya, onu çok merak ediyorum ya. Ondan var mı?
Var, olmaz mı? Tabii.
Ah süper.
Siz günün çorbasıyla başlayın. Ben köfteleri hemen hazırlatıyorum.
Tamam olur.
Hilmiyeciğim, beyefendiye günün çorbası lütfen.
Tabii.
Ne yapacağım ben? Metin. Metin.
Metin! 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 Gel gel. Gel gel.
Efendim Gönül abla.
Tatlım, ablacığım senden bir şey rica edeceğim.
Tabii abla buyur.
Şu Şengül'ün köftecisinden bana 3 yarım köfte alır mısın? Ha? Ama sakın gönül istiyor deme ha. Tamam mı?
Tamam.
Paranın üstü de senin. Hadi, hadi. Oh, bu işi de çözdün Gönül. İnşallah bu adam şu kadının köftesini beğenir de ihya eder beni. Bakalım.
Şu kravatını da düzelt. Hadi kolay gelsin.
Selam.
Selam Neboş.
Akif ne yaptın? Konuştuğunu ayarladın mı? Gidiyoruz değil mi şu bol dinlenmeli relax otelimize?
Yani boş. Biz bu akşam o Polonezköy'deki otele gidemeyeceğiz.
Gidemeyeceğiz mi? Niye?
Ya tadilat varmış otelde. Bir haftada sürecekmiş.
Tadilat mı?
Hı.
Ne tadilatı ya? Nereden çıktı şimdi? Ne gereksiz?
Vallahi bence de ne gereksiz ama işte ne yapalım? Ya aman boş ver. Ya bir hafta sürecekmiş tadilat. Önümüzdeki hafta gideriz hem de yenilenmiş bir otele gideriz. Ha ne dersin?
Haftaya.
He.
Bakarız, bilmem. Olabilir. Uf, aman ben bugün için çok hazırlamıştım kendime. Hay Allah ya, tadım kaçtı. Neyse hadi geçer, görüşürüz.
Görüşürüz sarı fırtınam. Of. Of ne yapsın bu adam ya? Vazgeçilemez bir cazibesi varsa, muhteşem bir şeytan tüyü varsa bu adam ne yapsın bu Akif Ceyiz daha ne yapsın ya? Kaça bölüneyim ben ya? Çok zor şartlarda yaşıyorum ya. Of.
Vay Akif vay. Vay Akif vay. Demek hayaller ne boş, gerçekler Suziko. Ben ikisini de başına yıkayayım da gör.
Evet. Herkes yazdı mı cevaplarını?
Yazdık.
Ömer, Asiye. Cümle kur.
Yazdık.
Heh, kelime de olur. Evet, başlıyorum o zaman. Sevgiliniz kahvaltı için mi buluşmak ister, akşam yemeği mi? Evet, Asiye Doruk sizle başlayalım.
Ben kahvaltı derim.
Ben de öyle yazmıştım. Ben de akşam yemeği.
Asiye sabah kahvaltısından pek hoşlanmaz. Akşam yemeği.
Evet, akşam yemeği çok.
Tamam, benim sevgilim de...
Ben akşam yemeğini tercih ederim.
Ömer, sabah kahvaltısı sevgilim.
Ben sabahlardan nefret ederim Süsen.
Her sabah kahvaltı yapıyorsun ya.
Her insan yapıyor ya. Akşam yemeği benim tercihim. Teşekkür ederim.
İlk soru neyse tamam. İlk soruda bir şey olmaz tamam.
Biraz kendine ver.
Neyse ikinci soruya geçiyorum. Sevgilinizin en sevdiği tatlı.
Benim en sevdiğim tatlı sütlaç.
Net sütlaç. Ben de kazandibi derdim.
Budur ya.
Evet, diğer soru en sevdiğiniz mevsim.
Ben
Düşün, düşün, düşün.
düşündüm. Sakin sakin konuşuyoruz. Yaz insanıyım ben.
Bir düşün sevgilim, düşün. Kış, kış yani.
Ben üşümekten nefret ederim Süsen.
Neyse tamam. Sen ama konsantre ol sevgilim. Bak, konsantre ol. Heyecan yaptı o.
En sevdiğiniz hayvan demişim cevapları.
Sokak köpekleri.
Sokak köpeği. Benim de en sevdiğim hayvan tabii ki penguen.
Düşünmeden penguen.
<clears throat> Evet, diğer soru en sevdiğiniz renk.
Ömer dur ne olur her deyip kaldırıyorsun olmuyor. Dur düşün.
Biliyorum, sakin. Tık.
Pembe. Oh be. Oh, sevgilim işte biz çok iyi tanıyoruz birbirimizi sevgilim benim ya. Pembe dedim.
Evet.
Pembe. Pembe. Doğru +5.
Benim en sevdiğim renk
Bana söylediğin, bana söylediğin.
siyah.
Ömer sen gerçekten...
Kesinlikle yeşil değil.
Tamam, 12'de 1. Hayalinizdeki meslek.
Onu da bilirsin doktor. Yaşa. Kaybettik baba, yapacak hiçbir şey yok.
Efendim siz tebrik ediyorum. 42'de 42 yaptınız. Alkışlayalım.
Kardeşim.
Üzülmeyin ya, siz de 42'de 4 yaparak hiç yoktan iyidir be.
42 soru sormadın hocam daha az. Neyse.
Kazandığımıza göre ne yapalım, kutlayalım mı?
Bizim patronun bir işi varmış, gelmeyecek. O yüzden 9 gibi paydos ederiz. Sinemaya mı gitsek acaba?
Gidelim tabii ya. Gidelim tabii be.
Yani şimdi üstüne alınma olacağım da bence sorular çok saçmaydı.
Kardeşim benim, sen kesinlikle kişisel algılama. Sorular çok güzeldi, eline koluna sağlık, tamam mı? Biz birbirimizi o kadar iyi tanımıyormuşuz değil mi? Asiye ile Doruk daha fazla tanıyor. Yapacak bir şey yok. Çalışacağız, geliştireceğiz bunları.
Yani bence o da biraz şans.
Evet, getirebilirsiniz malzemeleri. Evdeyim ben, evet. Bir partimiz eksikti Ahmet ya. İnşallah bağırıp çağırmaz bu kadın. Bu niye erkenden geldi böyle ya?
Şu arabayla ilgili malzemeye gidiyorlar, en uzaktaki depoya koyuyorlar ya. Bravo yani.
Ahmet!
Kapı niye kilitli ya?
Ahmet!
Ha?
Ahmet! Ahmet! Ne yapıyorsun sen yine burada?
Ne demek ne yapıyorsun ya? Arabanın silecek suyu bitmiş. Onu alacağım Şevval. Ne var bunda bu kadar şaşıracak?
Tamam gel, gel ben sana hazırlarım evde o sudan gel.
Bu özel solüsyonlu bir su. Onu almam gerekiyor. Anladın mı? Daha iyi oluyor Şevval'cığım. Ayrıca bu kapı niye kilitli Şevval ya? Nerede bunun anahtarı?
Çarpıp duruyordu sürekli rüzgardan, ben de kilitledim. Yukarı koydum, anahtar evde. Hadi gel hazırlayayım ben sana, gel.
Allah Allah. Allah Allah. Hayır burada hazır varken niye hazırlıyorsun onu anlamıyorum ki.
Ahmet. Ahmet oğlum. Ahmet. Ah, kolum. Kolum. Ahmet.
Rutubetli aşağısı şimdi Ahmetciğim, ben yapacağım diyorum sana işte. İyilik yapıyorum sana, hadi gel.
Allah Allah. Bana bak Şevval sen iyi misin ya? Ha? Tuhaf davranıyorsun. Ne oluyor böyle?
Yo iyiyim ben, iyiyim, bir şeyim yok. Allah Allah, hadi yürü.
Bana bak. Birini kaçırıp aşağı kilitlemedin değil mi?
Ay alemsin Ahmet ya.
Ha?
<laughs> Aşk olsun. Hadi gel.
Ahmet. Ay. Ahmet oğlum. Oğlum kurtar beni buradan ne olur, ne olur kurtar. Allah'ım, Allah'ım yardım et. Bana yardım et ne olur. Ömer'ime kavuşmama, her şeyi düzeltmeme yardım et. Ne olursun Allah'ım yalvarırım sana.
Niye hep dokunuyorsun? Bari ıslak öpme be. Ay.
Kardeşimsin, sevesim geldi.
Yuh. Az bak.
O zaman kortta buluşuyoruz, seni evden almıyoruz.
Yok yok, ben kendim gelirim kulübe.
Ya keşke şöyle tenis oynayan başka birileri olsaydı da eşli maç yapsaydık.
Hı.
Süsen oynuyor olabilir. Ben ona bir sorayım. Eğer istiyorsa onu da alır gelirim kulübe.
İyi, süper. Çok iyi plan.
Tamam. İyi hadi görüşürüz.
Hadi dikkat edin, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Aybike, Madırım'ın sesi telefonda çok kötü geliyordu. Bence fazla oyalanmayalım.
Evet, ben de artık üzülme falan demek istiyorum ama galiba gerçekten üzülmemiz gereken bir noktadayız.
Ya şu gurme var ya, mesajıma geri dönseydi hiç üzülecek de bir şey kalmayacaktı ama hala okumadı demek ki.
Ya da okudu, umursamadı.
Bir kere, bir kere ya. Bak bir kere pozitif ol kızım, bir kere.
Asiye sadece 40 liramız var ha.
Evde yiyecek bir şey de yok.
Ekmekli süt alayım o zaman. Emel aç kalmasın.
Yani Ömer, şu ömrü hayatımızda yaptığımız tek doğru şey herhalde Emel'i o özel okula kaydettirmekmiş.
Ama niye?
Yani ne bileyim. Ya bir öğünde olsa en azından öğle yemeğinde sağlıklı bir şey yediğini biliyorum çocuğun. Da seneye ne yapacağız?
Vallahi yarını zor görüyoruz Asiye. Seneyi seneye düşünürüz artık, ne yapalım?
Doğru diyorsun. Tamam o zaman Emel'i almaya gideyim okula, sen de markete uğra.
Tamam fıstığım, görüşürüz. He geldim, ne var?
Sıkıldık. Nereye gidiyor?
Emel'i alacak okulda.
Aa.
Millet.
Selam.
Selam.
Selam. Of gerçekten Berk çağırınca çok sevindim ya. Bayağıdır tenis oynamıyordum. İnanılmaz özledim.
Niye? Sevgilinin tenis bilmiyor mu? Ya da tenis ne biliyor mu?
Çok komik. Ya ben cidden kalkıp gideceğim bu böyle devam edecekse ha. Ben senin sevgilinin hakkında böyle konuşsam hoşuna gider mi? Gitmez.
Tamam be, bir şey demedik Ömerciğe. Ayrıca ben kendime yakışan biriyle sevgili olurum. Senin gibi biriyle mesela. Yoksa okuldaki kızlar ağzımın içine bakıyor ama konu o değil.
Yani çok da abartmayalım bence de. Neyse. Biz içecek bir şeyler alalım mı ya? Böyle bir enerjimiz yerine gelsin.
Olur, gel içeride bakalım. Sizden isteyen var mı?
Yok. Benim enerjim var.
Görüşürüz o zaman.
Sen? Sen de mi inanmıyorsun benim istediğim kızı tavlayacağımı?
Bilmem.
Bu kadar iddialı mısın cidden?
Söyle birini.
Bir düşüneyim o zaman. Afra.
Afra mı? Afra 2 saatimi almaz. Afra kolay. Sen? Sen kendine güveniyor musun?
Yani benim de iddialı olduğum konular var tabii de. Ne gerek var oğlum şimdi?
Aa, hemen cayma.
Görelim bakalım ne kadar iddialısın. Sana kim olur? Leyla. Sen de Leyla'yı tavla.
Yok ya, Leyla yok. Hem kendisi de pek hoşlanmaz benden.
Bu kadar güvensiz olduğunu bilmiyordum be kanka.
Ne alakası var lan? Kendime güvenimden şüphem yok tabii de. Okey. Leyla'ya tamam.
Öyle mi?
Hı.
Güzel. O zaman bu iddia için benden 100.000 lira çalışır. Var mısın? Kim daha hızlı tavlarsa diğerinin parasını alır. Böyle bir puan tablosu yaparız. Yaptığımız hareketlere göre kim daha fazla puan toplarsa parayı alır.
Dediğin gibi olsun bakalım.
Güzel.
Senin var mı hoşlandığın biri?
Benim mi? Yani hoşlanmak denemez ama Doruk Atakul'u beğeniyorum.
Doruk. O biraz zor. Onlar Asiye ile çok çok mutlular. Harikalar. En iyi çift onlar hatta.
Sen kıskanıyorsun galiba bu çifti biraz.
Yok yani öyle değil. Ya ben Asiye'yi çok seviyorum. Tamam. Ama Doruk'la ikisinin en iyi çift biziz hareketleri hoşuma gitmiyor.
O işler pek belli olmaz ama. Sonuçta ben daha hiçbir şey yapmadım. Yaparsam bazı şeyler değişebilir.
Yasmin'cim, bana da alır mısın bir tane o neyse artık?
Tamam, aynısından alıyorum. Bunun aynısından bir tane daha rica edebilir miyim lütfen? Teşekkürler.